YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Pratik bir şekilde çok lezzetli mozaik pasta hazırlayacağız. Buyurun yapımını görelim. dört yemek kaşığı kadar tereyağını ocağa bıraktık. Hafif erimesini bekliyoruz. Burada üç paket petibör bisküvi var. Onları büyük bir kasenin içine alıyoruz. Daha sonra çok fazla un ufak etmeden elimizle kıracağız. Çok fazla ufalamayalım ki hamur olmasın. Şöyle iri iri parçalar halinde ufalayalım. Tamamdır artık. Şimdi sosunu hazırlıyoruz. Bir su bardağı soğuk sütü bir kasenin içine aldık. Üzerine dört yemek kaşığı kadar eritilmiş tereyağını ekledik. Şeker kullanmasanız da olur. Çünkü bisküviler zaten şekerli. Biz dört yemek kaşığı kadar da toz şeker ekledik. Şeker eriyene kadar güzelce karıştırdık. Üzerine bir buçuk tatlı kaşığı kadar kakao ekledik. Şöyle kuru üzüm ekliyoruz. iki üç tatlı kaşığı kadar. Sevdiğiniz çerezlerden ekleyebilirsiniz. Fındık olur, fıstık olur. Ne seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Damla çikolatası ekleyebilirsiniz. Biz fındık da ekledik. Bir avuç kadar da damla çikolatası ekledik. Şöyle hepsini bir kasenin içine alıp elimizle yoğuruyoruz. Çok fazla bisküvileri kırmadan bütün sosu her tarafına bulaştıracak şekilde karıştırıyoruz. Bu tarif için istediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Şöyle biraz daha sütü ekledik. Sütü az geldi. Evet, sütün miktarı biraz değişebilir. Güzel her tarafına sos değecek şekilde ayarlayalım. Tamamdır artık. Sevdiğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Ben baton kalıp kullanacaktım fakat sonunda pembeye karar verdik. Fark etmiyor ama kalıbı öncesinde soğuk suyla bir çalkaladık.
Daha sonra hazırlamış olduğumuz pastayı güzelce bastıra bastıra yerleştiriyoruz. İsterseniz kalıba öncesinde benmari usulü eritilmiş çikolatayla kaplayabilirsiniz. Daha sonra pastayı üzerine yerleştirip o zaman ters çevirdiğinizde daha güzel parlak çikolata görünümlü bir pasta ortaya çıkar. Şimdi buzdolabında buzlukta bir saat beklettik. Şimdi ters çevirip sunumumuzu yapabiliriz. Buraya kadar da izliyorsanız, eğer tarifimiz hoşunuza gittiyse lütfen beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Evet, gayet güzel, düzgün bir şekilde çıkardık. Gördüğünüz gibi şimdi dilimleyip servis yapabiliriz. Hem kolay hem lezzetli hem de ekonomik bir tarif oldu. Dilimliyoruz. Gayet güzel olmuş. İzlediğiniz için de teşekkürler. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet olsun.